Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu. Huve hayrun mimma yecma'un. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men serrathu hasenatuhu ve sâethu seyyiâtuhu fehuve mü'min. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: La tufrihke ta'atu li'enneha barazet minke vefrah biha li'enneha barazet minallahi ileyke. Göründüğün gibi olduğun zaman, kamil imanla öldüğün zaman, kitabını sağdan aldığın zaman, sevinç o zamandır, bayram o gündür. Allah hepimizi ebedi sevince nail eylesin. Kıymetli kardeşlerim, kainatta bütün mevcudatın bir sevinç anı vardır. Kurumuş topraklar yağmur yüklü bulutları gördüğünde sevince gark olurlar. Yuvasında açlıktan kıvranan yavru kuş annesinin ağzındaki yemi görünce sevince gark olur. Yıllardır evlat sahibi olamayan bir anneye evlat müjdesi verilince huzur bulur. Allah yolunda diz çöküp rahle önünde ilim tahsilinde bulunan bir ilim talebesi icazetini aldığı zaman sevince gark olur. Eşya her birerleri ihtiyaç duyduğu, gaye edindiği muvaffakiyetlere nail olduğu zaman sevinir. Bir insan da Cenab-ı Hakk'a iman edip, ahirete iman edip, kendini müminler safına koyduğu andan itibaren artık bir mümin için sevincin adı ibadete muvaffak olmaktır.
Mindere çıkan bir pehlivan yahut herhangi bir hususta rakibiyle müsabaka halinde olan bir insan, onun en büyük sevinç anı rakibini mağlup ettiği andır. Bir mümin için de kendisini ısrarla, bıkmadan, usanmadan Allah'ın yolundan alıkoymak isteyen İnne şeytane leküm aduvun fettehiduhu aduva. Ey kullarım, inne şeytane leküm aduvun, biliniz ki babanızı cennetten çıkaran şeytan sizin düşmanınızdır. Fettehiduhu aduva. Bu düşmanlığı hiçbir zaman unutmayın diyerek müminlerin imanı hususunda, ameli salihleri hususunda, dervişlik yolunda en büyük düşmanları olan şeytanın hileleri ve tuzaklarıdır. Şeytan insana amel hususunda mani olamazsa, eğer ibadet hususunda onu engelleyemezse, o zaman sağ taraftan yaklaşır, ibadetine mani olamadığı kulun bu sefer ibadetlerine sahip olmaya çalışır. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmasına mani olacak şekilde ibadetleri eda ve icrasına teşvik eder. İşte bir müminin en büyük sevinci bir şeytanı önüne koyduğu bütün engellere rağmen en büyük düşmanı olan şeytanı mağlup edecek şekilde ibadete muvaffak olması. İkincisi nefsinin arzularına kulak vermemesidir. İnanan bir insan, niçin yaratıldığını bilen, nereden gelip nereye gittiğinin idrak ve şuurunda olan bir Müslüman için en büyük sevinç anı ibadete muvaffak olduğu, nefsine ve şeytana rağmen mağlup olmadan, mahcup olmadan Hazreti Allah'a boyun eğdiği, ibadet ettiği anlardır. Bunu hepimiz farklı vesilelerle tatmış, farklı vesilelerle yaşamışızdır. Allah ömrümüzün her anında, her nefesinde Firavun mesabesinde olan nefsimize, Nemrut mesabesinde olan şeytana karşı galibiyetle ibadetlerimizde bizlere istikamet ihsan eylesin. Bir kul nefsine rağmen, şeytana rağmen eğer ibadette muvaffak olursa onu bekleyen ikinci bir tehlike vardır.
İbadete muvaffak oldum diye, teheccüde kalktım diye, pazartesi ve perşembe oruçlarımı tuttum diye, günlük evradımı eksiksiz ikmal ettim diye tam sevinecekken araya nefis girer ve o sevinci zehirlemeye, kirletmeye çalışır. İşte bir ibadete muvaffak olmanın sevincini yaşarken yanlış yöne savrulmayalım diye Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu o andaki edebi bize telkin eder ve şöyle buyurur. La tufrihke ta'atu li'enneha berazet minke. Ey kardeşim, ibadete muvaffak olduğun zaman sevinmek hakkındır. Hafızlığını bitirdiğin zaman sevinmek hakkındır. Bir ibadetle müşerref olduğun zaman dünyanın bütün zincirleri ayağına bir engel olarak takılmasına rağmen bütün gölgeleri aşıp Allah'ın nuruyla müşerref olduğun zaman feraha nail olmak hakkındır. Ancak bunu yaparken o aşamada uyanık müminlerin unutmaması gereken bir incelik vardır. La tufrihke ta'atu. İbadet seni sevindirmemelidir. Li'enneha berazet minke. Ben yaptım diye, ben eda ettim diye, ben neticelendirdim diye sevinmen, ibadeti kendine mal etmen, belki sonunda Allah'a hayranlığa varması gereken ubudiyetin bir dönem sonra nefsi ilahlaştırıp kendine hayranlığa dönüşmesine mani olmak için insan bir ibadete muvaffak kılındığı zaman sevinci ben nasıl böyle işlere muvaffak kıldım diyerek kendi varlığını ortaya koymak değildir. Bilakis vefrah, sen biha, o ibadetinle sevin ve ferah bul, huzur bul. لِأَنَّهَا بَرَزَتْ مِنَ اللّٰهِ اِلَيْكِ. Senin gibi aciz bir kula, senin gibi taşlarla belki de cehennemde aynı mahalle gönderilecek binlerce insana rağmen Allah Celle Celaluhu bizim gibi kupkuru bir topraktan, bizim gibi aciz bir insandan nasıl oldu da böyle güzel güller, böyle envai çeşit çiçekler imbat etti? Allah nasıl da benim gibi kabiliyetsiz bir insandan bu güzel amelleri sadır kıldı diyerek insan kendinden olması hasebiyle değil, belki Allah'ın kendisi gibi bir aciz kula bu kıymetli nimetleri nasıl ikram etti diye onun için sevinç duymalıdır. Yani kendi muvaffakiyeti olarak değil, Allah'ın lütuf ve ikramı olarak görmeli ve böyle sevinmelidir. Kardeşlerim, yolda giderken önünüze bir külçe altın çıksa, kimsenin olmadığını bildiğiniz veya sahibine ulaşma ümidiniz olmayan o altını alıp, o altını bulup kimin sizin için bıraktığını bilmeden sadece ona vasıl olmak mı insana daha büyük bir sevinç verir? Yoksa zamanın sultanı, zamanın padişahı, zamanın en kıymetli insanı hususen sizin isminizi zikrederek bunu dostum falancaya ulaştırın, kabul etmesi için de benim tarafımdan ricacı olun diyerek zamanın sultanı tarafından size o hediyenin takdim edilmesi mi daha kıymetlidir? İşte kul, abid bir kul, zahid bir kul, Allah'ın huzurunda ibadete muvaffak olursa kendinden bildiği zaman o ibadet kıymetini yitiriyor. Ama yüceler yücesi olan Cenab-ı Hakk'ın bana ikramıdır demesi hem ibadetin zirveye taşınması için hem de Allah'ın lütfuna, Allah'ın ikramına, Allah'ın iltifatına mazhar olduğunu idrak etmesi için daha kıymetli bir durumdur. Cenab-ı Hak ibadetleri kendimizden bilmemizi istemiyor. Erbaatun min künuzil cenne, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört şey vardır ki cennetin hazinelerindendir buyurur. Bunlardan bir tanesi ihfa'us sadakati, yaptığı hayrı gizlemesidir. İkincisi kitmanul musibeti, başına gelen bir musibeti kimseye söylememeli, feryat etmemeli, kendi musibetini başkalarının musibeti üzüntüsü haline getirmemelidir. Üçüncüsü sıletur rahim, akraba ilişkilerine dikkat etmek, riayet etmektir. Ve dördüncüsü de kavluhu la havle ve la kuvvete illa billah demektir. La havle, beni kötülüklerden, isyanlardan, günahlardan alıkoyan hiçbir şey yoktur. La havle ve la kuvvete illa billah. Beni ibadete muvaffak kılan ne kendi gücüm ne de benim gibilerin gücü, takati yoktur.
İlla billah, neye sahipsem, neye maliksem Allah'ın yardımı, Allah'ın ikramıyla bulmuşumdur demesi cennetin hazinelerinden birisidir buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Ataullah İskenderi de bir kul sevinç sebebi olan en büyük neticelerden birisi olan ibadete muvaffak kılındığı zaman orada yanlışa düşmesin, ibadeti kendi nefsinden değil, belki Allah'ın padişahlar padişahı olan, Rabbul Erbab olan Cenab-ı Hakk'ın kendine ikramı, kendine lütfu bilerek daha büyük sevinçlere kapı açsın buyurur. Çünkü sevgili Allah'ımız Peygamber Efendimiz'e ve onun vesilesiyle bizlere şöyle hitap eder. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bidâlike felyefrahu huve hayrun mimma yecmaun. Kul ey Habibim, bana inanan kullarıma söyle. Kul bi fadlillahi, yalnızca Allah'ın fazlıyla ve bi rahmetihi, sadece Allah'ın ikram ettikleriyle fe bidâlike felyefrahu, eğer sevineceklerse onlara sevinç sebebi olarak sadece Allah'ın ona ikram etmiş olduklarını bilmeleri ve onunla sevinmeleri kafidir. Huve hayrun mimma yecmaun. Sen ne kadar biriktirmiş olursan ol, ne kadar toplamış olursan ol, ne kadar bana ait, benim yaptığım dediklerin olursa olsun, Allah'ın ikram ettiği şey her birerlerinden daha üstün, daha kıymetlidir. Cenab-ı Hak ibadetimize değil, bizden sadır oluşuna değil, tamamıyla Allah'ın lütfuna nazar etmemizi ister. Ta ki Allah'a ibadetimizde illet kalmasın, sebep kalmasın, vasıta kalmasın. Allah'la irtibatımız, Allah'la alakamız aracısız olsun. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kullarına lütfu da, ikramı da illetsiz ve sebepsizdir. Allah Celle Celaluhu illetlere ihtiyaç duymaz, sebeplere ihtiyaç duymaz, gerekçeleri umursamaz. Cenab-ı Hak sadece lütfeder, Allah Celle Celaluhu sadece ikram eder. Hurşit Efendi diye Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin sadık müritlerinden bir zat vardı. Gece 2.30'da camide hazır olur. Her gece teheccüd namazını kaçırmadan edaya devam ederdi.
Ellerini Cenab-ı Hakk'a açtığı zaman son demlerinde Allah'a şöyle yalvarırdı. Ya Rabbi, beni kabre koyduklarında ne olur? Kabirde beni sen karşıla. Allah'ım, Azrail'i bana gönderme. Ruhumu kabzedeceğin zamanda da ne olur? Ruhumu sen al. Araya hiç kimseyi koyma. Yoksa incinirim der. Kendi şivesiyle Allah'a böyle nazlanırdı. Hayatı ikram eden Allah olduğu gibi ölümü yine Allah'ın ikram etmesini ister. Sual sorulacaksa Allah'ın sormasını ister ve Cenab-ı Hakk'a münacatında, Allah'a müracaatında, Allah'a dönüşünde ve gidişinde arada başkalarını görmek istemezdi. Cenab-ı Hak kendisiyle olan muamelelerimizde ibadetlerimizi eksiksiz yaparken ibadetlerimizi perde kılmaktan, ibadetleri aracı kılmaktan, vesile kılıp onlara istinad etmekten bizleri muhafaza eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.